Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'in online'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar ve yanımda Erencan var ve arabası var. Erencan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Erencan'la birlikte bu sefer banka soyacağız. Evet. Böyle kafamıza göre bir şeyler yapalım dedik. Banka soyacağız. Oha dondu. Dur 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 dur. Dur, bug'a girdi oyun.
F'ye bas bir daha.
Bir dakika basıyorum. Dur, hareket ettirme aracı. Heh, tamam. Şimdi gidebiliriz. Aracın içini şöyle göstereyim. Bunu Erencan kendisi modifiye etmiş. Erencan bu da gördüğünüz gibi karakteri. Bu araç mükemmel. Bunu ne kadar uğraştın buna?
Bilmem.
2 milyon var mı buna uğraştığın para? Ha.
Olabilir.
<laughs>
Hatırlamıyorum.
Ha. Nereye gidiyoruz şimdi?
Ben markete.
Markete gideceğiz ve soyacağız. Banka değilmiş tam yani. <laughs> Markete gidiyoruz. Aracın fotoğrafını böyle alırız.
Böyle.
Dur. Oo, efsane çıktı var ya. Ben şimdi aldım daha demin. Güzel oldu yani. Arada bir internet gidiyor. Ama düzeliyor sonra, neyse. Evet, ilerleyelim biz. Sen ilerle. Bakalım hadi. Bayağı uzak mı ya? Gideceğimiz yer.
Yo. Benim için yakın.
Yani yakın. Bakayım şöyle. Ha tamam, az kalmış. Gidiyoruz, az kaldı arkadaşlar. Bu arada yeni kameramı da aldım. Montaj yapmak için montaj programı alacağım. Yeni bir montaj programı arkadaşlar. O kamerayla birlikte birleştireceğim. Çok daha güzel, net gözükeceğim yani. Bir de ışıklandırma alacağım arkadaşlar kendime. Şöyle köşeye böyle lamba olarak takacağım. Işıklandırma dediğim böyle stüdyolarda kullanılan ışıklandırmalardan. Gayet güzel olacak. Daha güzel videolar gelecek. Evet, ne yaptın sen, nereye gidiyorsun? Yani geldik mi? Az kaldı, güzel.
Geldi şimdi.
Evet, güzel. İnelim ve ben bazuka atacağım ilk.
He, bazı ile gir.
<laughs>
Kafayı yemiş.
Ah, burası tamam. Hoppa. Selam. İlk ellerimiz boş girelim böyle. Böyle bakalım eşyalara, yiyeceklere bakalım. Merhaba bayan. Şöyle geç.
Bekle ben bir yemek alayım mı?
Aynen aynen. Ben de şöyle bir şeyler alayım. Bunlar çok güzelmiş. Ben bayıldım. Şimdi bunlardan biraz alalım. Ben bir şey almak istiyorum. E diyelim. Bir kola alalım.
Tamam, şimdi seni soyacağım. Hazır mısın? Çabuk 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 çabuk. Koy. Ana, adam öldürdüm.
Ne vuruyor? Dur.
<laughs> Adam öldürdüm. Çabuk çabuk al, çabuk al. Adam öldürdüm. Ben şöyle sıkıyorum etrafı.
Tamam gel hadi.
Ya bu silah kötü. Ha, şunu alalım.
Hadi.
Gidiyor muyuz? Aldın mı?
Evet.
Koş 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 koş. Bin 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 bin. Çabuk koş koş, geldiler. <laughs> Geldiler. Geri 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 geri. Hoppa. Hızlı düz ilerle ilerle, düz git. Düz git, ben sıkıyorum. Sıkıyorum ben polise. Uçağa roket atacağım.
Atamazsın ki.
Deneyelim. Ha doğru ya, arabanın içindeyiz. Atılmıyor. Oho, ne oluyor? Şunu alalım. Lan lan lan. Kaç kaç, kaçarız. Dağa çık, dağa çık, dağa çık. Dağa çıkınca göremiyorlar. Dağa çık çabuk. Yukarı çık, yukarı çık. Şuradan yukarı çık hemen. Aradan geç. Aradan geç, aradan geç. Güzel güzel güzel, çok iyi. Uçağı da vurduk mu çok güzel. Adamı vurduk mu güzel olacak. Ben kendi şeyi göremiyorum ki ben. FPS'ye geç. FPS'ye geç. FPS ha. Uçak uçak burada. Ah, göremedim. Lan uçak neredesin? Sıkamıyorum uçağı. Ha. Çok yüksekte. Güzel sıktım. Çıkmıyor mu araç? Ben öldüreceğim onları, öldüreceğim. Oo, vurduk. Vurdum vurdum vurdum. Ha, hele şükür ya. Güzel, kurtulduk galiba. Aha, düşüyor. Oha, ben sıkmama bile gerek kalmadı.
Bin bin. Helikopter geliyor bin.
Dur dur dur. Ben biniyorum. Çabuk kaç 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 kaç. Geldi gene ya.
Ulan lan isabet ettiremiyorum. DPI'yi düşürmüşüm. Heh, kalktı. Uçağa bir şey oldu galiba. Aha, mezarlığa girdik. Yalnız çok fena ya. 4 yıldız olduk yalnız, farkında mısın? <laughs> Bazuka atmamız lazım artık.
Evet.
Bazukanın zamanı geldi. Aa, öldüm. Öldürdüler ya. Çabuk beni al. Ben biniyorum. 4 yıldız olalım hemen. Beni al, neredesin? Neredesin?
Geliyorum.
Tamam bekliyorum. Hadi hadi hadi. Çabuk çabuk çabuk. Ha gel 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 gel. Vurma bana sakın. Dikkat et. Dikkat et. Hoppa. Heh.
Öbür tarafa mı gitsin?
Heh, bindim. Çabuk çabuk çabuk.
Keşke kurumayı alsaydın ya.
Aa, hadi. Silah seçemedim. Mouse mouse mouse. Bir sen çıktın başıma. Oo, çok fena sıkıyor ya. Pistol. Ha bu. Oha. Polis patladı. Polis arabası patladı. Oha, yalnız bayağı hızlı gidiyoruz, güzel. Ya geliyorlar hala. Çabuk çabuk kaç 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 kaç. Aha sıkıştık sıkıştık. Ah gene öldüm ben ya. Yapma be. Senin sesin geliyor değil mi bu arada? Benim sesim geliyor sana.
Geliyor geliyor.
Ha tamam, sıkıntı yok. Güzel. Aha ben nerede doğdum? Al işte. Ben gemimi çağırıyorum, sen çabuk benim yanıma gel. Şeyle kaçacağız. Gemi demişim.
Bekle ben kurtulayım da.
Tamam. Ben seni bekliyorum bak.
Tamam ben kurtulayım.
Arıyorum şu anda.
Bekle gemiyle kaçmayalım. Ben öbür arabamı çağıracağım.
Jet ski'ye iki kişi binebiliyor değil mi? Jet ski'ye iki kişi binebiliyor.
Ha, evet.
Tamam, ben jet ski çağırıyorum. Hadi ya. Geldin mi? Lan!
Bay bay.
<laughs> Beni vurdu. Shift tab yaparak çıkıyorduk değil mi denizden?
Hayır.
Heh tamam, shift tab. Lan! <laughs> Beni vurdu ya.
Çıktım işte.
Dur bakalım. Respawn için kaç saniye veririz ya?
Oha, oha. Ağaç yok oldu.
Bekle, ben arabamı çağıracağım.
Tamam. Lan gene ölmeyeyim ya. Çabuk ben gemiyi çağırmam lazım. Ya Pegasus'tan çağıracaktım ya. Pegasus, Pegasus arkadaşlar hemen çağıracağım. Lan lan sıkıyor ya. Ben bir bazuka atayım diyecektim. Bazuka yok. Güzel. Çok güzel. Ah vurdu gene ya. Oğlum bunlar çok fena sıkıştırıyor. Sen hala kaç yıldızsın şu anda?
Tamam, ben arabamı aldım geliyorum. Ben kurtuldum. Lester'ı aradım.
Kurtuldun mu? Lester ha neredesin? Tamam ben geleyim yanına o zaman. Uçak çağıracağım ya buraya. Uçak herhalde buraya gelir. Gerçi helikopter geliyor buraya. Ben şu tamam.
Dur geliyorum yanına.
Şey bu sefer havaalanına gidelim mi? Havaalanına.
Tamam.
Havaalanına gidelim. Tamam.
Askeriye mi? Normal mi?
Askeriye ha askeriye. Orada F-16 çalalım bir tane. Güzel olur. Gayet güzel olur. Bilgisayarın hızını yüksek performans ayarlamamışım. Lanet olsun. Neyse. Ötme sen de ya. Ha, buldum seni, buldum. Ben de bu araç. Ben bu araçla, sen de o araçla hadi. İşaretleyelim.
Sen gel buna.
İşaretleyelim orayı. Sen işaretle, ben geleyim senin peşine.
Bu zırhlı. Bu zırhlı zırhlı gel buna.
Tamam. Ha zırhlı mı? Vay güzel araç. Şarkısı güzelmiş. Kornası işte şarkısı.
Neredeydi onu hatırlamam lazım.
Tamam ben orayı işaretleyeyim diyeceğim de. Neresi olduğunu bilmiyorum.
Şuradaydı galiba.
Ya bu yol üstündeydi. Bayağı gideceğiz yalnız. İşaretledin mi?
Evet.
Ha tamam gördüm. İşaretlemiş. Şurası mı ana? Tamam.
Oraydı galiba.
Burası değil ya, emin misin? Yok burası değil.
Dur gideriz, buluruz sonra.
Dur. Ben bulmam lazım. O bende vardı herhalde şu köşede bir yerde. Ben bir uçak isteyeyim oraya. Gelir şimdi oraya uçak.
Uçak gelmiyor ki askeri.
Ben isteyince geliyor işte, öyle bir şey var. Hem de online'da yaptım. Ve seni izinli bir şekilde alabiliyorlar.
O zaman yapma da şey polisle çatışırız ya biz.
Ha doğru. O zaman iptal ediyorum ben bunu. Sen artık bulabilirsen bulacaksın. Dur bakalım ya. Neresiydi ya uçak yeri? Şeyde bir yerdeydi yani. Şehrin galiba buldum. Dur dur. Orayı iptal etsem ben işaretliyorum. Buldum ben. Buldum ben. Dur sen.
Evet burada inmiş zaten.
Buldum. Tam burası.
Hadi işaretle çabuk.
Tam kapısının önüne geçeyim de. Ama o köprünün olduğu yere gidelim.
Ben de buldum galiba.
Burası köprünün olduğu yer değil. Bir dakika.
Şurasıydı değil mi?
Ya yukarıda bir yerlerde ya da aşağıda bir tane var. Aşağıdakini buldum da. Yukarıdaki nerede?
Aşağıdaki değil o. Gizli ya.
Aşağıdaki değil değil mi? He doğru. Şu yolun üstündeyiz. Tamam sen ilerle. Sen şey ana yola çık bir. Otobana. Otobana çıktıktan sonra bulacağız. Oha. Araca işlemiyor hiçbir şey. Hop. Grafik gitti. Heh geldi geliyor geldi. Sen o zaman şey yap. Sen bul bakalım.
Tamam. Sen de videoyu durdur istersen çok şey olmasın sana.
Yok ya gerek yok. Arkadaşların hepsi görsün. İzlesin. Yani atacağız yani. Gene yüksek atacağız ama olsun. Ama hızlı gidersen güzel olur yani.
Kaydıra kaydıra gidiyorum.
<laughs> Sen şu an oraya doğru gidiyorsun herhalde. Sen biliyorsun değil mi yolu şu anda?
Evet.
Tamam.
İşaretledim ya.
Ha buldun yani. Güzel. Tamam.
Orayı diye hatırlıyorum ya.
Tamam. Şöyle arkadaşlar devam edelim bakalım. Ben videoyu durdurmayacağım arkadaşlar. Siz izlemeye devam edin böyle.
Evet.
Ha buradan aşağı mı ineceğiz? Yok.
Aa, şu karşısı değil miydi?
Evet aa köprü orada. Köprüye doğru git Eren. Tam o köprünün oradan şeye çıkacağız.
Bir dakika
Zıplayacağız oradan. Çok rahatlıkla geçeceğiz oradan inşallah. Bu araç hızlı ya. Güzel benziyor. Hızlı mı bilmiyorum ama. Öyle gözüküyor.
bekle. Şey zırhımı giyeceğim.
Tamam.
Tamam giydim.
Radyoyu da kapatalım. Ha. Tamam güzel. Sen şimdi oraya doğru gidiyorsun. Daha var var. O işte benzinliğe girmeseydin. Hop FPS düşme. Ha.
Aha tamam yeri buldum girişini.
Evet aynen. Bak şimdi köprüyü geç, içinden geç, tamam mı? O aradan geçeceğiz. Sen biliyorsundur belki.
Biliyorum biliyorum.
Ha tamam o zaman sıkıntı yok. Güzel.
Oo.
Pislik. Ha, sen de kır.
Oha, ne oluyor?
Araba uçmaya başladı ya.
FPS. <laughs> Aynen. Tam burası. Ha, evet. Buradan dön bakalım. Durdun mu sen? Ne oldu?
Durdum durdum.
Ha, tamam. Burayı ne?
Başlıyorum.
Burası neresiymiş? Başla başla, hemen geçelim oraya. Uçağı kaçıralım. Sonra Trevor'ın olduğu yer var ya. Oraya indirelim uçağı. Evet. Yaşar. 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 Mükemmel bir atlayış. Evet. Sen bir tane uçak kap. Ben de bir tane uçak kapayım. Hop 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 hop.
İlk sen kapacaksın, sonra ben kapacağım zaten de.
Tamam. İlk sen kap.
Aa, çıktın sen.
Ben niye indim ben?
Çıktın dedim ya ben sana.
Ha tamam. Tamam, ben biniyorum o zaman. Tamam. İniyor araçtan ya kendisi. Benim karakter sen mi?
Oyundan düştün, oyundan. Sen düştün.
Hayda. Yapma ya. Dur home diyeyim. Sen beni bir daha aşağı. İstek at da.
Bir dakika.
Yalnız niye böyle yaptı? Anlamış değilim. İnternet mi gitti anlamadım ki. Gitse o zaman seninle konuşamazdık.
Ara sıra düşüyorsun ya. Bekle, ben seni çağıracağım şimdi.
Hazır gelmişken şöyle. Ben şu an dayanmaya çalışıyorum. İstek at çabuk. Ah, öldüm. Gözükmedi değil mi? Öldüm.
Düştün dedim ya ben sana.
Doğru.
Ben gelmişken alayım.
Tamam, isteği atsan ben bekliyorum.
Attım ya.
Attın mı? Tamam, bakıyorum. Join game mi diyeyim?
Dur. Evet, onu da diyebilirsin.
Join game. Tamam, join game dedim. Yes dedim. Şu an. Ne oluyor? Yani loading yükleniyor. İnşallah story atmaz ya. Hikaye modunu atmaz inşallah.
Yok, atmaz ya.
Ha tamam, o zaman sıkıntı yok. Çünkü join the game yazıyor. Join game yazıyordu. Bir de invite join game yazıyordu. Hangisini seçeceğimi anlamadım. Neyse.
Join the game diyecek zaten.
Ha tamam. İyi o zaman. Doğruyu seçmişim. Açılsın bakalım.
Hadi bakalım ya, açıl ya, ne beklettim.
Neyse ben de şu uçağı çaldım.
<laughs> Niye attı beni anlamadım ki ben. İnternet mi gitti bir bakayım. İnternet gitmiş olabilir mi? Bakıyorum şu anda. Gittiyse hiç uğraşmayalım. <laughs> Yo var. İnternet var şu an.
Yok, internet gitmedi, oyundan düştüm.
Değil mi? Oyundan düştüm yani. Oo, beni eve geri yolladı ya. Evden başladım.
Tamam, almaya gelirim ben seni.
Tamam. Uçak çağırabiliyorsa uçakla al beni ya. Uçak alabiliyorsan tabii. Helikopter. Şöyle hızlı hızlı gidelim. Hadi hadi hadi. Garaja geç, garaja geç. Aracı al, hemen çıkalım. Hemen hemen hemen. Hızlı hızlı hızlı. Video uzun, uzun olmasın diye uğraştığım şeylere bak. Abi bayağı uzun oluyor ya öyle de. Hayır gene atma, düşmeyeyim düşmeyeyim. Aha benim karakter dondu. Heh. Tamamdır. Havaalanı nerede? Ben hemen işaretliyorum. Nerede ki havaalanı?
Tamam geleceğim şimdi sana. Uçakla.
Ha şurada bir yerde. Tamam. Uçakla mı geliyorsun?
Ha.
Çok iyi, tamam.
Uçak demiş, helikopter.
Ha, helikopter. Bak ben arkadayım, bak görüyorsun değil mi beni?
Nerede olduğunu biliyorum biliyorum.
Ha tamam. Şu an araba sürüyorsun herhalde sen. Ha.
Aa, yanlışlıkla atladım. Neyse, yenisini çağıracağım.
Bir havaalanına girelim de. O havaalanı nerede ki? Şurada bir yerde olması lazım. Ama sen bu musun acaba? Ha, evet sen buradasın, tamam. Şöyle çıkalım yukarı. Evet, şurayı işaretledim mesela. Çok işaretledik ama olsun. Hemen hızlıca geçelim o tarafa arkadaşlar. Hadi hadi hadi.
Ulan Allah'ım yarabbim ya. Niye düşüyorsa FPS. Aha. Neyse ya arkadaşlar bölümümüzü sonlandıralım çünkü atıyor oyun. Online'dan. Yapacak bir şey yok. Diğer bölüm yapacağız o zaman. Online'ı. Sağ üstteki karta tıklayarak da bir önceki online bölümüme gidebilirsiniz.
Man, I'm drunk. But shit, I ain't getting drunker.
Birinci bölümüne. Umarım keyif almışsınız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.